Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kağıttan uçak nasıl yapılır onu öğreteceğim. Dünkü videoda sizden 10 like beklemiştim. Ama gelmediği için bugün de size kağıttan uçak nasıl yapılır onu öğreteceğim. Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle iki yanı da katlıyoruz.
Ortada oluşan çizgiye şöyle bir tane çizgi çiziyoruz. Sonra da şu yanı getiriyoruz. Sonra da şu kısmı çizginin hizasında geriye doğru katlıyoruz.
Ortada bir çizgi daha oluşuyor arkadaşlar. Şurada bir parmak boşluk kalacak şekilde şu yanı şöyle katlıyoruz. Aynısını da diğer tarafa yapıyoruz. Şurada kalan kısmı ileri doğru onların üstüne gelecek şekilde katlıyoruz. Sonra geriye doğru. Kanatlarını yapmak için iki tarafı da aynı şekilde yapacağız. Şöyle. Şuraya da aynı şeyi yapacağız. Ve uçağımız hazır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uçağımız hazır. İlk videomda sizden 10 like istemiştim. 10 like gelmediği için kuzenime kışkırtma yapamadım. Eğer yarına kadar 10 like gelirse ilk videoya kuzenime kışkırtma yapacağım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.